Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Egemen ve bugün sizlerle birlikte nasıl kendi skininizi yaparsınız ve nasıl pelerin koyarsınız onu göstereceğim. Ha, burada benim Camtasia Studio önümde inmiş. Tamam, nerede bakalım Camtasia sekiz nokta. Bu mu? Ha, Camtasia. Ya bunu sonra hallederim ben. Şunları hemen kapayım şöyle. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Mineshifter diye bir site var arkadaşlar. Bundan yapmayı size öğreteceğim. İlk önce arkadaşlar şöyle Downloads'a Mineshifter Launch Mineshifter'a giriyoruz. Buradan Downloads'a gidiyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Ee, tatilden geldim bugün. O yüzden galiba beş gün, evet beş gün hmm, gelemedi. Buradan Mineshifter Launcher'a basıyoruz. İniyor bu. Eğer böyle dosya halinde, jar halinde çıkarsa sağ basıp birlikte aç, Java bilmem ne bilmem ne ile açıyoruz. Evet şimdi Home, Home'a girin. Zaten Home'da bir şey yok. Settings'e basıyoruz. Burada arkadaşlar e, isminizi, istediğiniz bir ismi yazın. Buraya da skininizin U R L'sini yazın. Ya arkadaşlar skin yapın. Benim skinim böyle bir şey arkadaşlar. Ve pelerin. Ee, pelerin arkadaşlar ben kendim yaptım. Ama ben bunu gösteremeyeceğim. Çok özür dilerim. Şey bayağı zor. Arkadaşım yaptı zaten. Ve ona skin'i söyledim ve e, pelerine. O bana yaptı. Evet arkadaşlar. İşte bu, ben bunu Nova Skin'den yapın arkadaşlar skin U R L'yi. Nova Skin'den yaptıktan sonra ha? Evet tamam. Arkadaşlar işte Nova Skin'den o yerin U R L'sini kopyalayın. Ee, Cloak U R L'yi de at ya, onu ben de bilmiyorum, arkadaşım yaptı. Sevdiğim bunlara. Sevdim. Şimdi arkadaşlar Mineshifter Launcher'a gireceğiz. Arkadaşlar ben e, şey göstereyim size. Nova Skin. Hadi şöyle Google'a girip de göstereyim. Skin. Tamam. Nova Skin'e girdim. Nova Skin'e girelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere istediğiniz bir skin'i seçebilirsiniz. Hmm, ben bu ne ya?
Evet bak bu güzel. Arkadaşlar şuradan istediğiniz
Oğlum bak kapat uyuyacağım.
tamam. İstediğiniz rengi seçin.
Hı? Kendine bak. Boyalı.
Sessiz konuşun.
Oldu canım.
Tamam olmuş işte.
Canı sevenler sizi. İstiyor musun çok güzel ben boyalı mı?
Evet şöyle.
Bize girmiyor değil mi?
Evet gördüğünüz üzere yaptık. Arkadaşlar işte buradan save deyip şu U, U, U R L'yi kopyalayın. Atın buraya. Böyle arkadaşlar şimdi Mineshaft'ın Launcher'a giriyoruz.
Rahat rahat oturabilirim.
Çiğdem teyze. Evet tamam giriyorum.
Yedim mi yemek daha sonra? Kız tatlı çıktı mıydı otelde?
Anne bağırma ya.
Oha. Çıktı. Kesin bir çeşit çıkmıştır.
Hı. Arkadaşlar şimdi Switch User'a basın. Burada arkadaşlar email e, adres or username, buraya yazacağınız ismi yapın. Buraya istediğiniz bir şifre yazın. Girer. Ben giriyorum. Play'e basın.
Eminim ilaç. Güzel diyorlar.
Şimdi bir server'a girelim ya da şöyle bir yere girelim.
Var.
Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada pelerin yapıyor yapmayı biliyorsanız arkadaşlar pelerini e, bazı pelerinler olmuyor. Pelerinler arkadaşlar e, ben bu pelerin için arkadaşlar bayağı beş gün bekledim. beş gün beklemedim aslında. Gördüğünüz arkasında da G yazıyor. İşte beş gün yani ya da iki, bir, iki gün beklemeniz gerekiyor. Sizin yapacağınız bir şeyle arkadaşlar. En iyisi bu partlıkta bu kadar. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, buraya skin atıp da yapabiliriz. Yani başka değişik bir, yani şu elleri mi değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Ee, görüşürüz. Bay bay.